Şu an takımlarımız dağılmış durumda abi. Yani haritaya circle'ı verince herkes bir köprü tarafına yoğunlaşmıştı. Şu an yavaş yavaş kendilerini güvenli bölgeye alıyorlar. Takım mesafeleri bayağı bir fazla. Ama yalnız Ivy, Benix ve Fireflux ekibi köprü tarafında bir fight'a başlayacak sanırım.
Alan güzel noktaya gidiyor. Bu arada Son HP. Evet. Galatasaray ekibinden 10 akı almayı başardı Son HP.
Arkalarından da Mixria.
Rüya Gaming ekibi geliyor değil mi? Orası da karışacak.
Evet abi, orada arada kalmış durumda. Regnum Carya da geldi bu arada.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. <laughs> O bölge çok ciddi karıştı. Şimdi biraz daha yakınlaşacağım. Silas. Bu arada S2C ekibinde Silas. Yakını hemen sonrasında da kill skorunu alan isim oluyor S2C ekibinde. Silas sonrasında da knock duruma düşen isim Silas. Sanırım Surreal oyuncuları yukarılarda Elon ve Çita ikilisini görüyorum. Crazy bu arada Galatasaray'dan seferi bitirdi. Raum'un vuruşlarıyla Silas knock durumdaki isim. Kalse PC düşürdü. Kalse PC'nin kill skorunu çekti. Derken futbolist ekibi Raum Silas hanesine kill olarak yazdırdı. O bölgeye gelen Getso, yani S2C ekibinden hani tabiri caizse her takım bir parça kopardı.
Çok çabuk kaybettik.
Yani çok ciddi bir şekilde o bölgeyi güzel tutmuşlardı ama gelen her takım Surreal, Futbolist, Getso ekipleri birer parça kopardılar. Ve S2C
İşte alan küçük olunca abi nereden ne geleceği belli olmuyor maalesef.
Lats ekranlarında Getso ekibinin olduğu noktaya ilerleyecekler. RO ekibi orada Raum Sarını aldı RO oyuncularından. Operator ekibinde Adley. Bakın olan isim takım arkadaşı Hardcore'la birlikte onlar da takımının oyun alanı içerisindeki son iki temsilcisi. 11 takım 37 oyuncu lovazin şimdi Folkies'i düşürmeyi başardı. Lats Folky'nin kill skorunu çekip takım arkadaşı Lovazin'in hanesine kill olarak yazdırıyor.
Lars da buradan akını yiyor. Kötü bir noktada kaldı. Takım arkadaşları ona acilen gelmesi gerekiyor.
Lovazin ilerliyor o bölgeye ama Fenerbahçe de hiç yerinde duran bir ekip değil ki. Çok hızlı oynayan bir ekip, herhalde en yavaş oyunlarını izliyoruz şu anda Rebellion ve Nox'un. Ve bir genç yetenek daha. Futbolist ekibinde Elvis.
Bu arada World of Wonders'ta Next Rüya bir fight içerisinde abi şu an. Arkasından Regnum Carya ekibi de var.
Ve sen şimdi Zarhoş yoksa Zerhoş. Evet, Zerhoş sanırım. Zerhoş'un yüzü.
Zehroş.
Ay Zehroş.
<laughs>
R ile H'nin yeri karıştı bende. <laughs> Neden öyle? Bilmiyorum. <laughs> Aşıdan, bunlar hep aşıdan. Bu arada Enjoy çok güzel bir knock almayı başardı.
Evet.
Arkon'u düşürdü. XUI Gaming ekibinde ayakta kalan son isim de Nihat oluyor bu arada. Nihat yine hareketsiz. O Tesla'nın arka koltuğunda böyle. Hani ön koltuğu da değil orası, arka koltuğu.
Bence gayet güzel konum almış abi.
Oralarda
<laughs> En son çıkacak büyük ihtimalle.
yani kimse onu fark etmiyor orada.
Evet.
Oyun alanı Arkon'u bitiren darbeyi vurdu Boran. 80'in kill skorunu çekiyor Sefkan. Elon'u bitiren darbeyi vuruyor Elvis'in vuruşlarıyla Root. Lovazi'nin aracıyla da Owner oyun alanına veda eden isim oldu. FSB Wildcats yine Boran 3 kill skoruna ulaştı. Lutz Knox'u düşürdü Boran. Blesses'ı şimdi düşürmeyi başaran isim son HP geldi. Orada o kill skorunu çeken isim oldu. Son HP'nin bug'ı var sanırım yine silahında. Ya bu bug'ı niye düzeltemediler hala?
Ama biliyorsun PUBG Mobile güncelleştikçe kötüleşen bir oyun.
<laughs> Ya o güncellemeleri bazen, ya çok güzel güncellemeler var.
<laughs>
Ben mesela şu son gelen güncellemede özellikle o kaska gelen mermi sesi çok hoşuma gitti.
Evet, başarılı bayağı.
Ya oyun içinde oyuncular beğenmiyor olabilir belki ama ben o kask sesini burada duyunca izlerken çok keyifli oluyor. Bu arada Zehroş'u düşüren vuruş geldi. Son HP'den Brezi'nin kill score çekildi. Zesi tarafından X-Ray. Ayakta kalan son Regnum Carya oyuncusu. Önde 4 World of Wonders ekibi oyuncusu var. RO ekibi alan içerisinde güzel yer tuttular.
Beni tutuyor Samet arabanın yanı.
Arabanın yanı.
Bu Miramar maçında da gayet başarılıydı abi. Win aldıkları maçı hatırlıyorsan.
Oo evet. Orada Zes'in knock durumda kıyıcı. RO ekibinden kıyıcı.
Hmm.
Bu arada tümü serbest değil mi?
Ya kanka MS yüzünden öldüm amına koyayım.
Oyuncularımıza bilgisini verdik.
Bunların koyacağı
Yani evet.
Lan ama bak.
odanın anasını sikeyim. Bir düzeltemediler şunu.
<laughs> MS'e yine lafa diyorlar bu arada.
İyi iyi, güzel güzel.
Tamam. Ama ya chat buna kesinlikle bunu chat istiyor. Biz sorumluluğu kabul etmiyoruz. Onlar istiyorlar. Seviyorlar.
Sura Enjoy'un kill skorunu çekti. Raum'un vuruşlarıyla Seftan Naktum'la şimdi Resent'in üzerine oynadı. Andorex bu arada ona kalan isimdi. Lovazin'in üstüne döndürdü namlusunu. Elvis o bölgede takım arkadaşı Lovazin'i kurtaran isim oldu. Şimdi Elvis Sura'nın nakını aldı. Kıyıcı'nın kill skorunu çekti. Elvis kendisinin iki takımının 8. kill skorunu aldı. Honos'un üzerine oynuyor Elvis. Las ve Raum ikilisi hızlıca o binaya şimdi giriş yaptılar. Bunun üzerine oynayacak. Las, evet, Las'tan geldi o son darbe.
UMP son güncellemede abi sanırım oyunun en güçlü silahı oldu ya. Herhalde yakın mesafede.
Muhteşem oldu ya gerçekten.
Evet.
Çok güzel bir silah haline geldi. Bence hak etti. Eskiden biliyorsun mermileri değişmeden önce yine güçlü bir silahtı. Sonra o mermileri değişince dediğim o bu arada Andorex Zesi oyun alanının içerisine sokmadan kill skorunu çekti. İki takım 8 oyuncu.
Şu an 4'e 4 bir güzel bir mücadele. Son alan fight'ı izleyeceğiz. Bakalım galip gelen.
Fast Valkes ve Futbolist.
Futbolistin konumu biraz daha iyi. Tepe avantajını almış durumdalar. Tabii bakalım her şey değişebilir.
Ya Fast Valkes tabi.
Oyuncularımızın kalitesi çok yüksek.
Kesinlikle doğru. Bu arada karşılıklı naklar var. Elvis orada düşmeyecekti. Elvis için şu anda sıkıntılı dakikalar. Last takım arkadaşını yakalamak için geldi o bölge Kral ve Defo. Orada onları takip ediyorlar. Lovazin ilerlemiş. Şimdi gelecek alan biraz daha önemli sanki. He? Alabilir miyim? Oo, çok ters nokta. İki ekipten hiç
Ama burada futbolistin avantajı yüksek abi. Yani sol taraftan araba rotate alarak tepeyi alırsalar araya alacaklar. Wildcats ekibini. Öyle de bir avantajları var. Tabii sol taraftan çıkabilirseler.
önce hareket eden alır gibi mi diyelim o zaman.
Evet. Evet, orada bir tepeyi zaten Lutz burada kontrol ediyor.
Yani.
Büyük ihtimalle o tarafa doğru bir oyun sergileyecek.
Evet, orada biraz daha erken hareket eden ki Lovazin şimdi Raum'la birlikte o rotate'e başladılar. Lovazin kendisini o tepenin üzerine attı. Artık bir oyuncusu orada. Andorex şimdi ilerlemeyi deneyecek. Lovazin onu karşılayan isim olacak o bölgede. Nakını aldı Lovazin Andorex'in. O uzaklardan o bölgede. Şimdi sanırım Boran Lovazin'in nakını alan isim de Raum takım arkadaşına destek için hızlıca ilerleyecek. Boran da nak durumda. Fast Valkes'te artık kayıplar başladı. Kral nak duruma düştü. Defo ayakta kalan son oyuncusu. Lats'ın üzerine oynadı. M249'uyla güzel hasarlar vardı. Elvis nak durumda ama uzaklardan.
You were fine all this time, I was inside out.
Put my heart in your hands till it came back round. Didn't think that you'd fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks way too.